Yedik yedik. Yemeğimizi yedik. Yemeğimizi yedik biz. Neslişah? Neslişah? Şöyle bir patron desin. <laughs> Balon evde kaldı ya. Unuttuk onu ya. Bu telaş da var ya. Kaçta geldim? Bir buçukta başlıyordu. Bir yirmi geçe ben buradaydım. Benden önce gelenler vardı abi.
Ara.
Neslişah. Neslişah. Ne yapıyorsun güzel kızım? Evet babacığım. Bir yaşında oldum. Bir, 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 bir.
İçecek misin? Ah tamam.
Eyvah.
Sıcak mı acaba?
Git, normalde gidecek yok, istemiyor. Ama sana değdirtmez ben.